Bakın bu durumu hepsi, hepiniz görün. Bana dair bir akli ehliyeti yoktur raporu veya vesayet kararı çıkartmadan önce hepsi bakın bu şekilde olan. Dışarıda ayağımı bir ayağım. Benim anne, benim eve girmeye ihtiyacım var. Ben iki senedir bu eve giremiyorum. İki senedir. Benimle dalga geçiyordu. Dört defa cezaevine girmemin üstüne onların üstünde. Kolumda bir buçuk metre erik açıldı. Ne hastaneye geldi? Kaç defa Acıbadem hastanelerinde kalp, kalbimden sıkıntı yaşadım gittim. On, onlar yüzünden üç Kasım iki bin yirmi üçte intihara kalkışmıştım. O zaman olduğu gibi ne hastaneye geldi ne bir şey yaptı. Hala vesayetle alakalı bir karar aldırmaya çalışıyorsunuz. Benim dayım, benim akrabalarımın hiçbir tanesi benim bu yazdıklarımı, paylaştıklarımı günlerdir görmüyor mu? Ha? Bana mesaj yazıyorsun, anne elimi bırakma diye adliyede elini sıkıyormuşum. Anne yeter artık diyordum ben sana, beni tehdit etmiştin çünkü. Anladın mı? Orada yalan yanlış konuşma. Sen Seloların, Sami'nin suçlarını örtbas ediyorsun. Anladın mı, çocuğuna karşı para için? Anladın mı? Başka bir şey değil. Benim korkacağımı zannediyorsun sizden böyle. Bak beni bu bak beni burada, pardon şurada bir tane taksiden atıp bilincimi kaybedene kadar dayak yemişken bıraktılar Selolar. Tamam mı? Allah'ın şerefsizi. Sen ne ambulansı aradın ne polisi on sene önce. Tamam mı? Aklını başına devşir bak. Bu vesayeti kim alacaksa bana bu kapıyı açacak. Sen nasıl benim ölmüş kız arkadaşımı kullanıyorsan o vesayeti almak için namussuzluk yapıyorsan babamla beraber bak bu kapıyı açacaksınız bana.